3 senenin sonunda Almanya'da kalıcı oturuma geçmek isteyenler emeklilik durumundan dolayı geçemiyorlar. Aslında biz galiba buna benzer bir şey çektik ama bunu bir hatırlatalım ya.
Normal şartlarda süresiz oturumun burada kalma, legal olarak yaşama süresi 5 yıl ve 60 ay sosyal sigorta ödeme. O zaman sorun olmuyor ama 3 yıldan sonra süresiz oturuma başvuran kişiler emeklilik biraz es geçiliyor. Neden? Çünkü mecburi bir sigorta değil. Bu durumda ne oluyor? 3 yıl tamamlanmış oluyor veyahut da 5 yıl tamamlanmış olsun. Süresiz oturuma geçmek istiyor. Şart nedir? Emekliliğin garanti altına alınması. Bunu da yerine getiremiyor birçok kişi çünkü emeklilik sigortası yapmamış olduğundan dolayı sıkıntı yaşanıyor. Buradaki çözümler nedir? Sıralarsak: 1. Türkiye'deki emeklilik hak gidişlerinizin Almanya'ya transferi. 2. Burada sigorta yapıyorsunuz. Özel emeklilik sigortası olabilir. Üçüncü opsiyon da buradaki sigorta kurumuna gönüllü olarak aidatınızı yatırmanız. Ama hepsinde önemli olan, sadece şirketle bağlantılı şu an konuşuyorum, belirli meblağlara ulaşmış olmanız 67 yaşına geldiğinizde.